Herkese merhaba. Bugün sizinle beraber yıldız şeklindeki çöp tokalardan yapacağız. İpimiz ve tığımız hazırsa başlayalım. Her zamanki gibi ilk olarak sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halka yaptıktan sonra bir tane sık iğne yapacağım. Tığıma herhangi bir ip almıyorum. Sihirli halkadan geçiriyorum. Bir ip alıyorum. Çekiyorum. 2 ilmeğim var. Ve ikisini aynı anda çekiyorum. Şimdi bir tane ikili trabzan yapacağız. İkili trabzanda tığıma bir ip doluyorum. Sihirli halkadan geçiriyorum. Bir ip de buradan alarak çekiyorum. 3 ilmeğim var. Bir ip alıyorum. İkisini bir alıyorum. Bir ip alıyorum. İkisini de bir alıyorum. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Zincirlerimi ikili trabzanımın tepe noktasına tığımı batacağım. Bir ip alıyorum. Çekiyorum. 2 ilmeğim var. İkisini aynı anda çektim. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve sihirli halkama sık iğne şeklinde kapatıyorum. Bakın yıldızımın bir bacağı olmuş oldu. Tekrar bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane ikili trabzan yapıyoruz. 2 zincir çekiyorum. Zincirimi ikili trabzanımın tepe noktasına şu şekilde kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum ve sihirli halkaya sık iğne yapıyorum. İkinci bacağım oldu. Üçüncü bacakta yine bir sık iğne, bir tane ikili trabzan, iki zincir, zinciri ikili trabzanın tepe noktasına sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum ve sihirli halkaya sık iğne ile kapatıyorum. Üçüncü bitti. Dördüncü yıldızımın bacağı bir sık iğne, İkili trabzan, iki zincir, ikili trabzanın tepesine sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir, sihirli halkaya sık iğne ile kapatıyorum. Bakın son bacağım kaldı. Bir sık iğne, ikili trabzan, iki zincir, iki zinciri ikili trabzanımın tepesine sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir ve bunu da sihirli halkama sık iğne olarak kapatıyorum. Bakın 5 tane yıldızımın bacağı oldu. Şimdi ilk yaptığım sık iğneye kaydırma yöntemiyle tekrar göstereyim. İlk yaptığım sık iğnenin tepe noktasına kaydırma yöntemiyle bu şekilde kapatıyorum. İpimi keseceğim. Şimdi arka tarafta yıldızımı, sihirli halkamı kapatıyorum. Bakın bu şekilde yıldızımı kapattım. Şimdi elimde yarım incilerden var. Yarım inciyi silikonla yıldızımın ön yüzünde orta noktasına kapatacağım. Evet, silikonumu aldım. Çok az bir şekilde orta noktasına sıkacağım ve incimi kapatıyorum. Şimdi ihtiyacım olan küçük bir keçe parçası ve bir tane de çöp toka. İpimi kesiyorum. Bu ip parçalarını kötü gözükmesin diye keçeyi kullanıyorum. Keçenin şu şekilde katlayarak hafif uç kısmını keseceğim ve çöp tokamı buradan geçiriyorum. Şimdi çöp tokamı şu yıldızların yani orta noktasına gelecek boşluğa bu şekilde yerleştireceğim. O yüzden bu beşli yıldızın orta noktasını yukarıda tutuyorum.
Şöyle bakın, tırtırlı yüzü arka tarafa gelecek, düz durması için bu şekilde kapatıyorum ve fazla keçe parçalarını arka yüzden gözükmemesi için özellikle uç noktaları kesiyorum. Bu ipi de keseceğim, fazla olan ipi. Evet. Yıldız şeklindeki çöp tokalarımız hazır. Bu şekilde yapılıyor. Herkese kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.